Mihran,
Selma, gidiyor muydun?
annen nasıl?
İyi, iyi, fena değil. Sen? İyi misin?
Hı hı.
Bir sorun yok.
Niye?
Bilmem. Dün hastanede bir şey oldu sanki. İyiydin, iyiydik. Sonra bir anda gittin. Bir kırgınlık, kızgınlık.
Yok.
Mihran, nasılsın? Annen nasıl oldu?
İyi Cihangir. Eve getirdik. Üzülmeyecek, sıkılmayacak. Gerisi bizde.
Çok geçmiş olsun.
Eyvallah.
Selma gidelim mi?
Bir yere mi gidiyorsunuz?
Kurs varmış mücevher tasarımı.
Bahsetmiştim.
Hatırladım.
Selma çok yetenekli. Çok da güzel bir yüzük çizmiş.
Sen yapmıştın.
Tasarım dersine girecek. Tableti yokmuş da.
Ayarlardık.
Şimdilik ofiste girsin, sonra siz bakarsınız. Bu yetenekle işi çok çabuk öğrenirse üçümüz harika işler çıkartırız. Ne diyorsun Mihran?
Bakalım.
Selma geç kalıyoruz, gidelim mi?
Gidelim. Görüşürüz.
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 Afiyet olsun. Elinize sağlık. Başka bir isteğiniz? Teşekkürler. Mihran. Salih teyze nasıl?
İyi, iyi, iyi merak etme. Altan ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne işi var Selma'nın tasarım kursunda?
Cihangir Bey çağırdı.
Niye?
Ne niye? Kız meslek öğrenmesin mi Mihran?
Ben buradayım. Bana sorsun göstereyim.
Sormadan gösterebilirdim Mihran. Selma Cihangir Bey'e bir şey sormadı. Cihangir Bey kendisi teklif etti ona bunu. Çok yardım etmek istiyorsan yukarıdaki sobayı tamir ettirebilirsin.
Ne oldu sobaya?
Buz gibi yukarısı, donuyoruz.
Biz hesabı alabilir miyiz?
Tabii.
Çizimleri programın içinde yapıyorsun. Ondan sonra da fotoğrafları aktarıyorsun. Zaten Arda Hoca da gösterir.
Fotoğraflar?
Çalışıyor olması lazım. Bir saniye.
Ama ben fotoğraf çektirmekten pek hoşlanmıyorum.
Bak şimdi. Burada ben senin adını kaydediyorum. Sen de zaten buraya aktarıyor olursun.
Tamam, anladım.
Evet. Başlıyor. Hazır mısın?
<laughs> Galiba.
Galiba. Heyecanlı mısın?
Ben en son ne zaman derse girdim hiç hatırlamıyorum.
Sevmez miydin okulu?
Yo, aksine çok severdim.
Ee?
Yok, olmadı, devam edemedim sonra.
Niye ki?
Olmadı işte. Yani yangından sonra olmadı.
Yangın mı? Ne yangını?
Merhaba arkadaşlar. İsmim Arda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Bugün 7 günlük atölyemizin ilk dersini yapacağız. Öğrencilerimizin bazısıyla yüz yüze, bazısıyla online yapacağımız bu kursta mücevher ve takı tasarım, çizim teknikleri üzerine eğitim alacağız. Evet, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba Arda Bey, ismim Melisa, İstanbulluyum. Mücevher tasarımcısı olmak istiyorum.
Hoş geldiniz.
İsmim Elanur. Kaş'a İzmir'den geldim. Bir süredir kuyumculuk sektöründeyim.
Teşekkürler. Selma Hanım'dı değil mi?
Merhaba, Selma Alacan ben, Vanlıyım. Böyle bir derse de ilk defa katılıyorum.
Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Tasarımda en büyük ilham kaynağımız doğadır. Her zaman doğaya bakacağız. Onu taklit edeceğiz. Ama bunu yaparken kendi parmak izimizi de ortaya koyacağız. Kişiliğimizi, karakterimizi. Bu da sizin doğayı nasıl gördüğünüzle, amiyane tabiriyle içinizdeki duygularla ilintilidir. Evet, şimdilik burada bırakalım. Bir dahaki ders bunun üzerine daha çok çalışacağız. Ödevlerinizi yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ben size tableti teslim edeyim. Cihangir Bey'e her şey için çok teşekkür ettiğimi söylersiniz, olur mu?
Selma?
Hah, Cihangir Bey, tableti size teslim etmek istedim. Ders bitti şimdi. Çok teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim. Nasıl geçti ders?
Güzeldi, çok güzel geçti.
İyi, çok sevindim. Bu arada yarın ele gireceksin.
Yok, ben bulurum bir yolunu, problem değil.
Bunu al.
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun.
Yok, problem değil ya. Bizim zaten ofiste var bunlardan. Sen al, içinde hem çizim programı da var.
Emin misiniz?
Eminim. Tasarımcıma yatırım yapıyorum. Al sen bunu, işin bitince geri verirsin.
Tamam peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşürüz.
Görüşürüz.